Takipçilerimiz, tabii biz tanıtım, koşturma, yardımseverlik, vatanseverlik, yeri geldi mi amme hizmeti yapıyoruz biliyorsunuz, birçok yerde gönüllü olarak gittiğimiz yerler de oluyor. Tabii kimse kimseyi sevecek değil, mecbur da değil. Bizi çoğu ki insan seviyor, değer veriyor sağ olsun. Eleştirenler de var, konuşanlar var. Karşımıza geçme cesareti olmayan insanlar bazen sallarlar böyle. Tamam, klavye kahramanlığı yaparlar. Tabii ben bir beddua ederim. Bedduadan sonra onların hali aha bu şekil olur. Düşmanlarımızın son hallerini gösteriyoruz. Neredeyiz? Eskici atölyedeyiz. Bir antika dünyası. Düşmanlarım, buradan açık ve net söyleyeyim. Bu hale gelmek istemiyorsanız çenenizi kapatın, Habib Baba'yla yorum veya arkasından konuşmayın. Aksi takdirde Kemal abiyle Rıfkı abi gibi siz de bu hale gelirsiniz. Hadi bakalım bir arkadaşım etrafı göstersin.
Çok felaket benzin harcıyor. Yazık ya. Verdiğin paraya.
Geliyoruz, geliyoruz. Evet, Afyon'u geziyorum sayfasının güzide takipçileri. Benim girdiğim mekanlarda birçok insan ya nerede burası, neresi burası diye tutturuyor. Biz on beş saniyelik video çekmiyoruz. Biz uzun uzun tanıtım seviyoruz. Eskici atölyesi dediğimiz bu güzel konak tam Cumhuriyet İlkokulu'nun Çavuşbaşı çıkarken karşısında bir bakın, muhteşem. Otantik alanda muhteşem. Çok da güzel bir yerleşkesi var ve içi dolu bir konak. Hadi bakalım, size iyi seyirler. Vay be. İşte Karadilli Belediyesi'nin